Bu siyaset şöyle bir şey, takım oyunudur. Başkan o işi iyi bilir. Türkiye e, bu hareketten çok şey bekliyor. Yani Türkiye büyük bir devlet.
Bursa'nın e, mihenk taşı sayılabilecek e, iş insanlarımız, üretim istihdam yapan insanlarımız, e, sizin gibi devlet tecrübesi olan devlet adamlarımızı da fırsat buldukça hem bir nezaket ziyareti yapmak, hem tavsiyelerini, tecrübelerini almak, e, bizim de gündemle alakalı, Bursa'yla alakalı, kentimizle alakalı görüş ve önerilerimizi paylaşmak üzere böyle ziyaretler yapıyoruz. Ben tekraren kabulünüzden dolayı teşekkür ediyorum. Çok fazla malum yoğunluklardan görüşemesek de biz gıyabınızda sizi seviyoruz, beğeniyoruz. Ayrıca Bursa için yaptıklarınızı her zaman takdirle ve sitayişle de anıyoruz. Hem Nevzat abiyle ki bizim siyasi işlerden sorumlu divan üyemiz, evet, <laughs> ve yine İbrahim abi bizim basın duayenimiz ve bizim de
Bizim eski dava arkadaşımız. O da bizim kardeşimiz. Biz de ilk, ilk kavgaya biz de başladık. Öyle değil mi?
evet,
İlk takımda.
doğru, basın işleriyle onunla birlikte bu ziyaretleri yapıyoruz. E, valla Cavit Bey, kısaca şöyle bir şey söylemem lazım. E, tabii bizim sorumluluk alanımız Bursa. Partimizin genel politikaları, Sayın Genel Başkanımızın tarzı, bunlar e, ulusal e, boyutta devam ediyor ama biz hususen Bursa'da şunu yapmaya gayret ediyoruz. E, demokrasiler denge rejimidir. Bu denge bozulduğu zaman bu memleketin hayrına bir şey olmuyor. E, çünkü denetim mekanizması ortadan kalkıyor. Biz bu demokrasilerdeki olması gereken dengeyi, denetimi e, muhalefet partileri aracılığıyla, sivil toplum kuruluşları, medya, e, odalar, e, barolar gibi kuruluşlar. Ama biz bizimle olan ilgili kısmı bir muhalefet partisi olarak e, işte sessiz çoğunlukların sesi olmak adına, e, gadre uğramışların, gariplerin sözcüsü olmak adına e, bir mücadele yürütüyoruz. Emin olun, Bursa'mız adına, kentimiz ve insanımız adına iyi yapılacak ve yapılan işleri alkışlıyoruz. Doğru da buluyoruz. Davet edilirsek, e, yani katkı konulu denilen her yerde de katkı koymaya da hazırız. Ama eksik yanlış bulduğumuzu kent için, insanımız için, Bursa'mız için de bunlara da itiraz ediyoruz. Millet adına sözcülük etmeye gayret ediyoruz.